Herkese selamlar dostlar, ben Halit Enes. Bugün sizlerle birlikte bizim çirkin hocamız vardı ya, o hocamızı bugün biraz daha sinir edeceğiz arkadaşlar. O çirkin karıyla olan husumetimiz daha bitmedi. Onunla biraz daha uğraşıp onu biraz daha deli edeceğiz. O zaman lafı daha da uzatmayalım. Sizler güzelinden like'larınızı bastıysanız ben de videoya geçiyorum dostlar. Hocam hocam yine ne işler peşindesin sen ya? Bu sefer de farelerle uğraşıyor orada ya. <laughs> 5 dakika duramıyorsun hocam ya. Bir oradasın bir buradasın. Bu sefer herhalde hocaya yardım edeceğiz. Fareleri bulun ve toplayın diyor. Fareleri toplamamız için de bize peynir lazımmış. Peyniri nereden buluruz? Peynir bence mutfaktadır.
Yok ya.
Mutfaktan başka bir yerde peynir olamaz. Hocam sen ne yapıyorsun? Ne yiyorsun ya? Lan beni nereden gördün oradan? Şakasın hocam, şakasın. Hocam şaka gibi bir şeysin valla. Ne geziyorsun? Nereye gidiyorsun oğlum? Mutfağın içine girdi gidiyor bu hoca. Sakin ol hocam, sakin ol, tamam. Bak eline bir şey daha aldı, gezdiriyor öyle. Gel bakayım gel, ben zilini çaldım, sen dışarı gel bakayım. Kapıyı kim çaldı bir bak bakayım hadi. Bizim hocayı ayıktırmadan bu fareleri güzel bir şekilde toplayacağız. Bak şuradan aşağı inince nereye iniyorduk? Mutfağa iniyorduk. Buradan aşağı geldim. Bizim peynirimiz nerede abi? Hocam dolaba falan mı? Oo hocam peynir buradaymış. Peyniri orta yere bırakmış bizim hoca. Şimdi tamam, iyi hoş güzel, bunu bulduk. Peyniri buraya mı koyacağım acaba? Bak fare sesleri geliyor. O alt kattan bir yerde. Aa bizim hoca gene baka girmiş. Mal mal hoca ya, mal.
Niye öyle diyorsunuz beyefendi?
Bu peynir, aynen öyle, fareler burada bak. Fareler. Fareler, sizi nerede yakalayacağım ben? Oğlum şimdi size özel bir tuzak falan mı hazırlamam lazım acaba benim? Oğlum fareler de tam elimin altında aslında. Şimdiye yakalamam lazımdı bence benim fareleri. Aa bir dakika, fare kapanı falan mı var acaba bu hocanın? Hocam sizde fare kapanı falan var mı?
Onlar bilirim amına.
Varsa çok iyi olur ha bak. Fareleri yakalamak için birebir çözüm diye düşünüyorum bak. Ama şimdi fare kapan nerededir? Biraz da bende de cinlik var ha. Biraz şöyle oyalanarak hareket ediyorum ki sol üst köşede falan bir ipucu falan versin. Bana ne yapacağımı göstersin diye. Ama göstermiyor işte. Kendi başımıza bıraktı bizi. Ben ne yapacağım oğlum, bunu farelere veriyorum, almıyor bu fareyi ya. Bir şey daha lazım abi. Aa bak ben ne dedim? Bir şey daha lazım dedim. Kapan gibi bir şey. Şimdi bunu götürüp aşağı koyacağım. Bu kapanın içine bir tane fare yakalamam lazım benim. O fareyi yakalarsam hocanın götüne... Ya bak bu aralar harbi fazla küfür falan etmeye başladık. Çok ciddi şekilde kötü kötü. Oha hepsi bir girdi. 3 tane yakaladım. Güzel. 3 tane yakalamıştım. 4 tane olmuş. 4 tane de olur.
Akıyor bu akşam.
Bayan T'yi korkutmak için bunları akıllıca yerleştirmem lazımmış. O zaman ne yaparız biliyor musun? Birini şu defterin arasına. Aa, olmuyor. Defterin arasına gitmedi. Acaba televizyon falan izlemeye gelir misin hocam? Buraya falan mı koysam ben bunları? Buraya da gelmez herhalde hocam. Hocam senin yatağına falan koysam ben bunları. Öyle olur mu? Belki öyle olabilir ya. Yatağına falan bırakabilirim hocanın. Ama buraya da bıraktırmıyor bana ya. Oğlum ben nereye bırakacağım bunu? Bayan T'yi korkutacağız da. Buraya da bıraktırmıyor. Bari bir ipucu falan verseydin nereye bırakacağız diye. Bütün odaları gezeceğim mi ben şimdi tek tek nereye bırakayım diye. Ya da bu fareleri götürüp bizim hocanın ayağının altına koymam yok mu?
Abartma amına.
Abo hoca kafayı yer ha bunları görünce. Bu arada çok fazla küfürlü şakalar yapmaya başladık ya. Biliyorum biliyorum. Siz de fark ettiniz yani küfürlü şakaları biraz fazla yapmaya başladığımızı. O yüzden biraz küfürlü şakaları azaltmamız lazım. Öyle değil mi hoca?
Hocam hala baktasın orada ya. Hocam var ya, senin IQ seviyen şu elimde farelerin IQ seviyesiyle aynı. Bence aynı hocam. Bence pek bir fark göremiyorum. Buraya da koydurmuyor. Bu fareleri koyacak yeri bulamadım oğlum ben. Hocam bir gel, bir el at bana, bir yardım et ya. Bu fareleri nereye koyacağız oğlum?
Beni ilgilendirmiyor.
Aa hoca buzdolabını elleyip duruyordu. Bir dakika dur. Bunları buzdolabına koysam nasıl olur? Aha ya bir peynir daha aldık oğlum. Daha peynire ihtiyacım yok ya. Ben bunu dolaba koyacaktım da dolabı da kabul etmedi. Çok fazla dolanmanın bir alemi yok bence. Ben bir reklam izleyeyim de <laughs> ondan sonra gideceğimiz yeri bulalım.
Vay ibine vay.
Aa reklamı izledik. Gideceğimiz yeri öğrendik. Bak mutfağa indiriyor bu beni. Ben oğlum mutfakta gezdim. Bulamadım ben. Ocağın üstüne mi koyacakmışım? Tüh lan, ben hiç ocağı düşünmedim ki. Al bakayım, ocağın içine koydum fareleri. Hocam bu saatten sonra gerisi sizde. Gel bu fareleri yakalamanız lazım bak. Fareler sizin için tam bir tehlike. Ben şuradan dışarı çıkabilir miyim? Kaçtım. Hoca da onları görünce kafayı yiyecek zaten ya. Ben çıkıp gidiyorum buradan. Hocam bir bak bakalım ya. Orada neler var ya. Bir şeyler bıraktım ama ben oraya. Fırınını fareler gasp etmiş. Hocam bir git git oraya git. Hocam aç bakayım hocam ne var o? <laughs> Hocam onlar nereden çıktı ya öyle, Allah Allah.
İyi yapmış mıyım?
Tüh. Of, bu oyunun da reklam göstermesine harbi tüküreceğim ya, yeter. Bir ton reklam izliyorum oğlum şu oyunu çekmek için her seferinde ya. Hocam şimdi ne yapıyorsunuz? Bak yine yerinizde duramıyorsunuz ha.
Going on? Well, of course I.
Ne yapıyorsun orada, onu izleyip ondan sonra sen de mi gidip çalacaksın? Herhalde öyle bir şey yapacak. Şimdi işte tam kritik noktaya geldik hocam. Bana diyor ki hocanın müzik odasını patlatmak için bir şeyler bul. Oğlum bir el bombası, bir dinamit falan yok muydu? Tek de işini bitirirdim ha ben oranın. Bak benzin bidonu var. Benzin bidonunu aldım. Benzin bidonu. Benzin bidonu belki iş görebilir orada da. Ama bence orayı patlatmak için başka bir şeyler lazım. Oo, hocamın bilardo salonu var. Bizim hoca zengin ya. Ek iş falan yapıyor kesin var ya. Yoksa alamaz ya, imkanı yok. Öyle hocalık okuyarak yap. Oo! Lan nereden peşime takıldın? Dinamiti buldum. Dinamit yerleştireceğim oraya da hoca geliyor, ananı. Sıçtım sanırım, bir dakika. Ay. Mal aşağı gelmedi, beni görmedi. <laughs> Harbi ucuz yırttık ha orada.
Salak, yemin ederim.
Şimdi bu dinamiti götürüp, oha, kilitledin mi sen buraları? Kilitlemiş. Hocam ya ayıp, vallahi ayıp yaptın ya. Hadi.
Biliyordum böyle olacağını.
Ya boğazımdan tutma bari. İnsanlık işi değil bu hocanın hareketleri ha. Hocam her şeyi anladım da o aşağıya kilitlemesi insanlık işi değil. Burayı da kilitlemiş.
Oha ya!
Hocam yaptığın harbi insanlık değil ya. Her yere kilit vurmuş oğlum, manyak kar ya. Ama ben girecek yeri bilmiyorum mu sanki? Aa, bu pencereler boşa mı duruyor oğlum? Ben bu pencerelerden içeri girer girer geçerim. Sen kapıya giderken de ben aşağı kata girer çıkarım şimdi. Oh, sen orada dolan bakayım hadi. Dinamitimi aldım ben. Şimdi bunu götürüp senin müzik odana koyacağım, tamam mı? Ondan sonra senin müzik odan gümüleyecek gümüleyecek. <laughs> Allah'ım yarabbim, bu gene gitti orada baka girdi ya. Bizim hoca ne zaman dışarı gitse baka giriyor orada. Benim için iyi oluyor, öyle değil mi hocam? Benim için iyi. Ben rahatlıyorum, keyfime bakıyorum yani burada. Şimdi burası hocanın müzik odası. Hocanın müzik odasını nasıl patlatırız?
Ben bunu nereye koysam patlar acaba bu? Hocanın müzik aletlerinden birine mi koyacağım bunu yoksa başka bir... Bence başka bir malzeme daha var. Bence başka bir tane daha malzeme var çünkü tek başına bu işe yaramıyor. Bu arada hoca da yukarı geliyor ya. Hocam sen sıkıntılı mısın? Yukarıda ne işin var? Niye yukarı gelirsin ya? Şimdi şurada bir yerde seninle karşılaşacağız diye korkmuyor değilim bak. Bana bir de tornavida lazımmış. Bu arada tornavida geldi ekranıma. Hocam tornavidayı nereden buluruz ki? Senin bodrum katında yoktur. Çünkü bodrum katından yeni çıktım ben. Nereye gidiyorsun sen ya? Senin müzik odanda ne işin var? Ben oraya gideceğim diye müzik odasına gidiyor var ya. Bu kadın harbi özenti olmaya başladı. Ben nereye gitsem o da benim peşim sıra oraya gidiyor. Biraz özenti olma hocam ya. Biraz özgün ol. Kendine özgün ol. Özen özen özlüğünü yitirdin ya.
Damn! İyi kapat.
Şuradan geçeyim bakayım. Şimdi hocam seninle inşallah şurada bir yerde karşılaşmayız diyeceğim de sen benim karşımdan geliyorsun. Ama işte ben daha tornavidayı da bulamadım hocam. Nasıl yaparız ya? Oo, ne oldu ne oldu? Niye yani? Bir anda peşime takıldın ki böyle? Tamam bıraktı peşimi. Kesin şurada bir yerde bir ofis gibi bir şey vardı. Oradadır var ya bu. Aa burada değilmiş. Burada değilse nerededir?
Anasının
Burada aynı odaya çıkıyormuş. Burada bomboş zaten. Hocam bu tornavida nerede oğlum? Nereye koydun? Yerini söylesene bana.
Bana ne amına?
Allah'ım ya Rabbim, bu hoca var ya beni delirtecek. Harbi beni delirtecek. Bu tarafta bir kiler gibi bir yer vardı. Acaba oranın içinde olabilir mi bu tornavida? Burada da yok ya. Hocam illa reklam mı izleyelim yani, onu mu istiyorsun ya? Harbi var ya, reklam izletmek için yapıyorsun sen bize bunu. Hayır ama yani bu odada olduğumu görüyorsun, nasıl peşime takılıyorsun? Gerçi gördüğü için takıldı. Çok mantıksız bir şey söyledim orada, affedin. Beynimi kullanamadım bir an orada, ondan böyle konuştum. İlla o reklamı izletiyorsun bana. Sana var ya helal olsun. İlla o reklamı izletiyorsun. Üst kata çıkmamı istiyor. Tamam şu merdivenlerden çıkarım şimdi ben üst kata. Ama bir dakika, ben buradayken şu zili bir çalayım, tamam mı? Hoca buraya gelsin. Aynen öyle. Hocam bir bak bakayım kim var ya kapıda. Hayaletler çalmış olamaz. Bence birisi gelmiştir kesin. Bir bak bakayım. Sen mal gibi oraya giderken ben yukarı çıkmaz mıyım şimdi? Aha çıktım. Nereye gönderecek bizi? Oğlum müzik odasına mı götürüyor bizi? Yok, şu odaya götürüyor bizi. Lan ben bu odaya hiç girmedim mi? Aa benim girmediğim tek oda vardı, o da burası. Vay anan arvadını ya. Tüh. Tek oda vardı, girmediğim oda burasıydı. Şimdi davulunu mu açacağız, gitarını mı açacağız? Yoksa bunu mu sökeceğiz? Yok oğlum, yanlışlıkla malzemesini çaldım hocanın. Bak hocam. Aha. Aa buldum buldum buldum. Davulun içine koyacağız bunu. Tamam aç bakayım davulu. Sen davul açtığın zaman ben de bunu içine koyacağım. Geri bunu kapatmam lazım. Kapat. Şimdi hoca gelip bunu çalmaya başladığında kafası gözü yarılacak hocanın. Hemen bizim çirkin hoca da beni yakalamadan önce ben dışarı gideyim. Hoca da yukarı çıkıyor zaten. Sen çık çık hocam yukarı. Bir çık bakayım ya. Senin müzik çalma saatin gelmiş. Bir git de bir müzik çal bakayım hadi. Güzel bir şarkı çal da dinleyelim aşkım. Dur dur dur, heyecanlısın biliyorum. Çal çal aynen. Hiçbir şeyden haberi yok. <laughs> Hoca paket oldu hoca, harbi paket oldu bu sefer. Şimdi ne yapıyorsun hocam? Oo manita mı yaptın? Adam sevgilisiyle görüşüyor ya. Allah, kendi gibi bulmuş bir tane çirkinde. <laughs>
I will be the richest.
Uy, sesi de bok gibi. <laughs> Hiç de sektirmemiş, gitmiş kendi gibi çirkin nereden bulduysa bulmuş hemen. <laughs> Aa baba yaptığına bak, bu sefer de gitmiş pencereyi kapatmış tahtalarla. Evin her yerini kapatsan da ben senin altından girer üstünden çıkarım tamam. Çirkin soyka. Az önce sen kendine güzelim mi dedin? De bakayım hadi de. Ben senin o yüz maskene şöyle bir şeyler ekleyeyim de acı acı suratın bir yansın da bakayım bakayım sana. Gerçekten güzel olabileceğin mi olamayacağını mı göreceğiz şimdi. Dur. Glue diye bir şey lazım bana. Glue. Aha hocanın yüz maskesi burada. Tamam, sen bunu yüzüne çalmadan ben hemen onun içine bir şeyler eklerim. Bu kesin nerededir biliyor musun? Kesin mutfakta bir yerdedir bu glue. Acılı macılı bir şey olması lazım bunun. Ya şurada bir tane acı sos var. Direkt onu eklesem olmuyor mu onun içine? Herhalde kabul etmez hocam. Hocam kabul etmez misiniz ya? O hoca yukarıdan aşağı geliyor, mutfağa geliyor, mutfağa geliyor. Dur. Hoca mutfağa gelmeden ben en aşağı ineyim. Genelde malzemeler burada oluyor diyecektim. Burada da yok. Hoca şimdi gelecek. Sen gelmeden ben bu odaya girerim hocam. Sen gez bakayım ortalıkta gez. Yani bu ayakta uyudu ya. Allah'ım ya Rabbim, ayakta uyudu.
Uyan lan uyan.
Ben de tam diyecektim bu hoca beni nah bulur diyecektim, artık bulamaz zaten, uyudu. Hocam ortalığa bakıyorum bakınıyorum da glue diye bir malzeme bulamıyorum. Sen orada mısın lan? Oğlum oturma odasında geziyor bu. Bu kesin üst katta bir yerde ya. Burada olmadığına göre %90 üst kattadır. Şu dolaplara da bakıyorum da bu dolaplarda da çıkmıyor. Allah bilir nereye sakladı onu. Her bölümde bir şeyler saklıyor. Şimdi de televizyon izlemeye mi gittin? Allah sana akıl fikir versin hoca hoca. Ya hocam bak bu malzemeleri gitgide zorlaştırmaya başladın sen ha. Lan her seferinde ne güzel şöyle önümde bir yerlerde sağda solda buluyordum. Şimdi hiç bulamıyorum ya. Oğlum bak bu glue dediği şey başka bir şey olmasın ha. Burada başka bir şey gösteriyor, sonradan başka bir şey çıkıyor. Götür bakayım kral bizi götür ya. Nereye gideceğiz? Ama hoca yanımda. Hoca yanımda da çıkartmazsın diyecektim de. Görmüyor lan bu ben. Oğlum bu önünü görmüyor lan bu. Burada mıymış? Neredeymiş? Glue dediği şey bu muymuş? Allah'ım ya Rabbim. Onunla bunun ne alakası var? Elimde tuttuğuma bak bakayım. Harbi var ya bu oyun bizi dolandırıyor arkadaşlar. Yoksa ben bu glue'yu biliyordum. Her türlü bulurdum ben bu glue'yu şimdiye kadar. Bak burada da var bir tane daha glue. Al lan bunu da aldım. İsmini de unutmuşum. Unutmasam daha önce bulurdum ben onu. Bunu bunun içine karıştırmayayım. Kral biri yetmezse bir tane daha karıştırabilirim ha. İyi, bir tanesi yetti. Şimdi bir de benden öyle bir şey istedi ki hocanın makyajına zarar gelmesi için makyajını boz diyor. Oğlum ben her şeyi yaparım yaparım okey de bunu nasıl yapayım oğlum hocaya dokunmadan. Aha farklı bir şey daha gösterdi bana. Oğlum o ne lan? Aa o hocanın mutfağında var mıydı? Sürdü hoca yüzüne. Oğlum hoca zaten sürdü onu. Ne olacak şimdi? Ben çözemedim bu oyunu. Bir dakika dur. Bu oyunun bize ne yapmaya çalıştırdığını anlamadım ama şimdi anlayacağız. Bekle. Ben o gösterdiği ilacı bir daha alacağım. Oğlum o şurada mıydı lan acaba? Şurada da bir banyosu vardı. Bu hocanın her yerde banyosu var. Aha buldum. Tamam bunu aldım. Bunu da onun içine mi katacağım acaba? Bak gitti uyudu oraya ya. Allah'ım ya Rabbim, sıkıntılı gibi bir şey bu hoca.
Orhan!
Hocam al bakayım. Ha bunu buna karıştıramıyoruz. Sen makyajını nasıl bozarız ki hocam? Bu hoca da bir yerde geziyor. Aa karşımdaymış lan. Ben de bir yerde geziyor ama nerede geziyor diyecektim. Karşımda çıktı. Ne oldu lan? Aa.
No!
Yapıştırıcı yapıştırdıydım.
Happened today.
Görev tamam mı olmadı mı?
It'll all be okay.
Olmadı herhalde ya. Tekrardan düzeltti.
Goody.
Makyajını bozacaktım ben, geri parladı hoca ya. Tüh, sevgilisiyle de buluştu. Bak ya nasıl utanıyor, nasıl cilveleniyor. Allah'ım ya Rabbim. Hoca cilve yapıyor ya adama.
Allah'ım beni kör et, kör!
Hayatımda gördüğüm en boktan ilişkiydi oğlum bu. Ne güzel hocanın makyajını bozacaktık. Hocanın makyajını bozamadan hoca sabırsızlandı hemen. Hocanın makyajını bozamadan kocası geldi. Oğlum yine mi banyoya gittin ya? Bir dur bir dur bir dur. Götünün üstüne otur bir yerlerde ya. Sen orada dolanırken ben diğer odadan o malzemeyi tekrardan almaz mıyım? Ver lan. Şuydu değil mi? Buldum. Hocanın makyajıyla bu elimdekini yerimi değiştirmem lazım acaba. Ben bu glue'yu tekrar onun içine karıştıracağım şimdi. Bunu buna karıştırdım. Hoca suratına bunu sürdü değil mi? Bununla da bunu yer değiştirsem. Aha, bunu buna karıştırdım. Hoca bunu kullan. Tamam bitti. Kaç diyor bana. Kaçıyorum kaçıyorum, tamam. Sakin ol. Sakin ol, kaçacağım. Madem bu kadar kolaydı da bana bunu niye en başında söylemedin? Aha kaçtım. Hoca şimdi nane yiyecek. Bakalım hoca kendini sevgilisine beğendirebilecek mi? <laughs> Hocam çıkart çıkart çıkart. Aynen aynen çıkart. Ya nasıl yapışmış yüzüne ya bak. Yüzün kıpkırmızı olmuş. Bir pudra çal bakayım suratına. Bir geçirici çal. Şunu suratına bir çal bakayım ha. Tertemiz olsun ya. Oh oh. Oğlum hoca kapkara oldu. Hiç aynaya bakmadan onun yanına mı gidiyor? <laughs> Adam nasıl kaçıyor?
Why would he run?
<laughs> Tüh hocam görüyor musun ya? Erkeğe kaçırttık ya. Hocanın kısmetini kapattık. Şimdi ne yapıyorsun lan oğlum? Site falan bekliyorsun. Hayırdır hocam? Hackerlığa mı başladın şimdi de? Hayırdır? Yine bir işler karıştırıyor abi karı. Şimdi bizim çirkin hocanın odasına gidip onun kredi kartını çalacakmışız. Gidip çalalım abi. Bu hoca neredeydi az önce? Ofiste miydi? Aynen ofisi burası. Hocanın kredi kartını buradan mı çalacağız? Aa, hoca pasaport koymuş ya. Şifre koymuş. Hocam bunları bu şifrelerden hangisidir acaba? 30 saniye beklemelisin diyor. Aha, hocanın şifresini bulmam lazım benim öncelikle. Elime bir ilaç aldım. Aha, ilacı bunun içine katsam kahvemi içebilir miyim dedi hoca. Gel gel hocam, kahveni iç kahveni. Aa, şurada da şeyler var, not kağıtları var. Onun üstünde şifre falan yazıyor olabilir. Az önce yanlış şifreyi girdik, 30 saniye verdi bize. Hoca kahvesini içsin de. Ondan sonra bayıldığı anda ben kartını çalarım. Oho hoca daha oradan gelecek de. Ben gelene kadar ben şunları açarım. Kağıdı hemen okuyup dışarı çıktım hocaya yakalanmamak için. Hocanın kağıdının üstünde şey yazıyordu. Kitabı açarken içinden çıkabilecek ne korkutur beni yazıyordu. Ne korkutur biliyor musunuz? Örümcek korkutur hocayı. Aa hocam kahve içti. Kahve içtiyse operasyon başlasın o zaman. Hadi bir bayıl bakayım hadi. Oh kafayı buldu hoca. Hayırlı işler hocam. Senin kredi kartını alabilir miyim? Eyvallah. Hocanın kredi kartını çaldım. Hemen şunun içine girelim. Örümcek. Donate. Kendimize donate mi gönderiyoruz? Ne yapıyoruz? Hocanın kredi kartını kullanıyorum şu an. Çocuklara donate gönderdik. Kaç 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 kaç. Hocam uyan uyan. Ha kendi kendimi görüyorum.
Bir uyutmadınız amına.
Ha kendi kendimi görüyorum lan. Ananı.
Just happened.
O nasıl uyandı lan bir anda? Allah altıma sıçtım. İyi ki görmedi beni. Hocam hocam bak bak. <laughs> Bütün kredi kartını hackledim, batırdım seni. <laughs> Ne kadar ağladı bu da ya. Orada çocuklara bağış yaptık biz alt üstü. Oo, bizim hoca yine manitasıyla konuşuyor. Oğlum kaçırmıştın sen bu adamı, nasıl geri ikna ettin lan? Helal olsun sana. Sana helal olsun. İyi ikna etmiş baksana. Hocanın manitası bir sürpriz müpriz dedi ama hocaya sürpriz mi yapacak? Hayırdır oğlum? Oo, bir de yemek pişiriyorsun ha. Senin o yemeğinin içine sıçmaz mıyım ben şimdi? Bekle bakayım, senin o yemeğine bir şeyler karıştırıp katmaz mıyım ben? Ne katsam acaba? Şöyle bir sağda solda bir solucan falan bulsam, solucan karıştırsam nasıl olur? Aha, hoca arka odadan çıkacak. Sen arka odadan çıkmadan ben hemen aşağı mutfağa iniyorum hocam. Allah'ım ya Rabbim, bir de gitmiş kendi fotoğrafını koymuş ya. Bu kıyafet senin üstüne gitmiş mi oğlum? Şu kıyafete bak ya. Bekle bekle hocam. Kusura bakmayacaksın ama mecbur senin yemeğini karıştıracağım. Karıştıracağım da nerede bu? Aha, solucan şeyi buldum. Bu değil mi oğlum? Solucan kabı bu işte. Diğer taraftan alacağım herhalde. E oğlum solucan kabı bu. Boş kap mı lazım acaba bana? Herhalde boş kap lazım. Hoca aşağı iniyor. Ben geri şuradan bir yukarı çıkayım da boş bir kap bulayım ya. Ya ben ne solucanla falan uğraşıyorum ki? Bu hocanın yemeğine direkt şampuan falan karıştırsam yemezler mi? Şampuanı falan yeseler direkt ölürlerdi yani. Hiç uğraşmak zorunda kalmazdık. <laughs> Aha, solucan kabını buldum. Şimdi ben bunu senin yemeğine karıştıracağım hoca. O sen de dışarı gidiyorsun. Oğlum ne güzel tesadüf ya bu. Sen dışarı giderken ben şimdi o mutfağın içinden geçerim. Senin pişirdiğin yemek neredeydi? Ocak nerede? Ocak şurada. Hemen bunu ocağın içindeki şeylerin içine karıştırdım. Of, tamam tamam tamam. Hocayla sevgilisi o solucanları yerse paket olur zaten bunlar ya. Midesi bu. Solucan da çok kötü bir şey ha. Düşünsene bizim ağzımıza falan da geliyor böyle yerken solucan. Harbi midem bulandı. Hocam sen içeri girdin, ben kaçıyorum. Sen bir git yemeğini. Aa, sevgilin geldi hocam. Ama bir de kendini kontrol ediyor ya. <laughs> Güzelsin güzelsin anam. Ah, yemeklerini yemeye de başladılar. Oh. Nasıl beyefendi, hoşunuza gitti mi? <laughs> Bak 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 bak. Kuru yapıyorlar birbirlerine.
Ay anasını.
Nasıl pilot? Karıştırdın mı oğlum?
Abi ben anlamadım.
Oğlum biz nerede yanlış yaptık az önce ya? O solucanlar al onun için at dedi. Aldım attım. Karıştır dedi. Tuttum karıştırdım bir de bir güzelinden. Yani hayır, nerede yanlış yaptım? Bak bir solucan kabı burada var. Bir de o mutfağın önünde var. Acaba ikisini birbirine karıştırıp ondan sonra mı onun içine atacaktım? Öyle bir şey mi yapacaktık? Vallahi hocam ben sizin işlerinizi çözemedim de. Niye olmuyor onu da anlamadım bak. Buradaki solucan kabına da dokunamıyorum. Dokundurmuyor. E bunu ona karıştırınca da saymıyor. Dur bakayım bir reklam izleyip bakacağım.
Ulan ne ibnesin lan.
Aa oğlum, bunu tabağa mı koyacakmışım? Ben sabahtan beri yanlış yere koyuyordum o zaman. Bir dakika. Şunu elime alsana abi. Yemeğini alıp tabağa koyacağım o zaman. Yok. Hoca niye geliyorsun? Hoca daha halletmedim ya. Allah'ım ya Rabbim, bir rahat dur, bir dur. Ne yapacağımızı anlamaya çalışıyoruz şurada ya. Hoca da rahat bırakmıyor ki bir yapabileceklerimi yapayım. Az önce nerede yanlış yaptık zaten onu çözemedik. Aa, yemeği tabağa boşaltmasını bekleyecekmişim. Yemeği tabağa boşalttı, tamam. Ya hocam öyle söylesene sen. Ben de tutup kazanın içine koyuyorum koyuyorum saymıyor ya. Şimdi ben senin yemeğine karıştırmaz mıyım bunu? Karıştırayım da gör bakayım sen şimdi. Aa, ne? Ha, karıştıramadım. Allah'ım ya Rabbim, sen nereden çıktın ya?
Böyle bir şey olabilir mi ya?
Gene ki reklam izleme diye bir şey var. <laughs> Oo, hocadan kurtuldum, tamam. Hoca nerede? Üst katta. Sen üst kattayken ben bunu buna karıştırırım hocam. 10 numara bak. Bak ne yaptım sana, solucanlı spagetti. Ya bundan güzel bir yemek mi var abi? Solucanlı spagetti. Bu da benim tarifim hocam. Yeni çıktı, yeni nesil. Git de onu şimdi sevgiline ver de yesin bakayım. 2'dir 3'tür sevgilin kabul etmiyor. Şimdi de kabul etmesin de göreyim ben onu, hadi. Bak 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 bak, sevgilin geldi, sevgilin kapıya. Allah'ım ya, güzelsin güzelsin, tamam ya. Ah, sevgiline servis et şöyle. Müthiş bir yemek, müthiş bir yemek. İkisi de o hocanın kafasını. <laughs> Hocayı sevgilisine de rezil ettik ya. Oh, içimin yağları eridi. Buz gibi oldum şu an. Evet dostlar, bugün de bayağı bu hocamızı deli ettik, çıldırttık. Sevgilisine de rezil ettik. Yapmadık şeyi bırakmadık gene ya bu hocaya. Ama hak etmişti, hak etmişti bak. Bugünlük bu kadar arkadaşlar. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Kanalıma da abone olup like atmayı unutmayın. Hoş kalın, hoşça kalın. Bay bay.